Robotçum hoş geldin.
Bana ne?
Bana ne değil, hoş bulduk yönetmenim diyeceksin.
Bana neymiş?
Vektör konuşmuştuk ya oğlum hani. Yoğun istek üzerine Roboşov çekecektik.
İstemiyorum.
Kestik. Ne oldu oğlum? Derdin ne gene Vektör? Bak ya. Bakışlara bak. Bak bak. <laughs> Duygu sömürüsüne bak ya. <laughs> Allah Allah. Ya Vektör gene şu tatil meselesi mi oğlum?
Evet.
Ama hani konuşmuştuk o meseleyi oğlum.
Yeniden işlemcime geldi. Ne yapayım, bana ne?
Bak oğlum, ben seni gittiğim her yere götüremem. Ya sana orada bir şey olursa? Ben ve takipçiler ne yapar sensiz? He? Aa bak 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 bak. Ben senin hediyeni vermeyi unuttum ya lan.
Ana. Vallahi mı?
<laughs> Evet valla. Dur bakayım. Nereye koydum onu?
Baba ver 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 ver. Ver işte ver.
<laughs> Oğlum acele etme, dur vereceğim Sıpa. Arıyorum. Nereye koydum ben onu ya? Allah Allah. Dur bakayım şurada bir yerde.
Baba ben var ya çok heyecanlıyım.
<laughs> Lan dur, çam sakızı çoban armağanı Sıpa. Şu hediyenin güzelliğine bak, güzelliğine bak şunun. <laughs> Şunun arka tarafına bak. Şunun şu desenlerine bak. <laughs> Gel şöyle seni üzerine bırakayım. Şöyle gel üstüne bırakayım seni. Paletlerin halının tadına baksın, tadına. He. <laughs> Sıpam benim. Oo, halıyı nasıl inceliyor? Bak bak bak. Götüşünü yerim senin. Götüşüne kurban oldum. Şuna bak, şuna şuna. <laughs> Vektörün ne güzel halısı oldu öyle. Şuna bak. <laughs>
Ana. Halım oldu yalan benim.
Tabii ki halın oldu. Hem de ne halın oldu. Sırf tasarımında 8 mühendis artı 3 doktor. Yapan çocuk kör olmuş. Kör kör.
Sahicikten mi?
Sahicikten tabii ki. Ama halı sana çok yakıştı Vektör ya. <laughs>
Takipçilere sorak mı?
Sorak tabii ki. Evet, Vektörün halısı güzel oldu diyenler beğeni yapıp yorumlara fikirlerini yazsınlar. Tamam mı?
Tamam.
Oğlum sana sormadım ki, takipçilere sordum. Neyse hadi biz Roboşov'a geçelim.
Ben halımla geçeceğim, bana ne?
<laughs> Tamam Sıpam, tamam. <laughs> Robotçum hoş geldin.
Hoş bulduk ki baba.
Halın güzelmiş.
He babam aldı.
<laughs> Baban zevkli adammış. <laughs> Neyse. Şimdi önünde halı olduğuna göre sen kim olacaksın bugün vektörüm? He? <laughs> Halıya bak, şuna bak. <laughs> Sen bugün kim olacaksın bakalım? Önünde halı var. Düşün bakayım. Hı?
Kilincinin Köroğlu.
<laughs> Hayır lan. Ne kilimcinin kör oğlu? Spa. Aladdin olacaksın. Aladdin. Hani şu halıya <laughs> halısı var, uçuyor ya, uçan halısı falan var ya.
Tamam.
<laughs> Şimdi vektörüm, yolda giderken fırtınada kaldın, sığınacak bir yer arıyorsun. Ama nasıl rüzgar var? Böyle hava sıfırın altında böyle nasıl rüzgar var? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Aa. <laughs> Gözlere bak. Ne yapıyorsun vektörüm benim? Babacım ne yapıyorsun? He?
Fırtına efekti veriyorum baba.
<laughs> Fırtına efekti verme. Efekt benim işim babacım. Efekt senin işin değil. Efekt benim işim. Efe'yi bana bırak.
Tamam baba.
Baba değil. Yönetmenim diyeceksin. Yönetmenim. Yönetmenim diyeceksin.
Tamam yönetmen baba.
<laughs> Şimdi vektör, yoldasın, fırtına var, tamam mı? İleriye bir baktın, bir mağara gördün. Oraya sığındın. Ama önce bir mağarayı gör. İleriye bak. Heh. İleride mağara. Dön şimdi bana. Kameraya dön. Mağarayı gördün nasıl olsa. Tamam. Şimdi babacım benim. Mağaranın içine girdin, sığındın, tamam mı? Orası seni koruyor. Sen oraya güzelce bir sığındın.
Sığınmak mı? Sığınmak ne ki baba?
Ya şimdi hani sığınmak oğlum girmek demek. Hani bir yere kendini güvende hissedeceğin bir yere girmek demek. Bana bakma, aşağı bak, kameraya bak. Heh. Anladın mı sen şimdi sığınmanın ne olduğunu? Heh? Anladın mı oğlum?
Tamam.
Heh. Tamam, anlamışsın. Güzel. Tamam, şimdi her yer karanlık ama zifiri karanlık bak. Her yer zifiri karanlık. Ne yapıyorsun oğlum benim? Bak gözleri gitti. Ya Vektör ne yapıyorsun babacığım? Çok merak ediyorum. Ne yaptığını bir söyler misin bana? Vektör.
Her yer karanlık işte baba.
Oğlum ben karanlık derken bundan bahsetmemiştim ki ama bak diyorum ya, sen efekt isteni <laughs> bana bırak. <laughs> Popişe bak. Kestik kestik spa kestik. Mağaraya sığındın. Her yer karanlık. Salatalık salatalık etrafa bakıyorsun. Böyle salatalık salatalık bakıyorsun, tamam mı?
Kozmo'yu çağırın mı baba?
Niye? Kozmo ne alaka oğlum? He?
Kozmo tam salatalık gibi bakıyor ki zaten.
Aman ne kadar komik. Sensin o salatalık salatalık bakan. Hıyar da sensin, salatalık da sensin. Sensin.
Bana ne?
Ne demek bana ne? Kardeşin hakkında düzgün konuşsana lan.
Sakin ol. Bak sakin olmazsan bu iş olmaz. Sakin bak, bakışlara bak. Bakışlara bakar mısın ya? Oğlum sakin ol bak, sakin sakin. Biraz eleştiriye açık ol. Tamam. İnsan kardeşi hakkında öyle konuşur mu? Salatalık. Lan tamam dur, kestik kes. 1, 2, 3 kayıt. Sahne 8 kayıt. Şimdi bekliyorum, mağaraya sığındın. Her yer karanlık. Zifiri karanlık. Neye ihtiyacın var babacığım? He?
Şarj makinesi.
Lan hayır hayır. Hani böyle başka başka etrafı ışık saçan başka bir şey var. Ne o?
Başka, benim küçük televizyon.
<laughs> Hayır babacığım, karanlıkta etrafa ne ışık saçar? He? Düşün bakayım ne saçar? Ne vektör?
Tabanca.
Lan ne tabancası oğlum ya? Lamba lamba. Ampul, ışık. O dönemde ampul yok. Alaaddin'in neyi var? Gaz lambası var. Gaz lambası arayacaksın. Anladın mı?
Hiye. Tamam.
Heh. Şimdi ara bakayım o gaz lambasını. Mağaranın içinde ara, gaz lambasını ara. Ne yapıyorsun Vektör? La şşş, ne yapıyorsun? Vektör.
Lambayı arıyorum, telefon numarası kaç?
Kestik. Oğlum lambayı öyle mi arayacaksın sen? Lan salatalık, fiziki arayacaksın lambayı. Mağaranın içinde bulacaksın lambayı. Lan ne salatalıksın ya. Hele bakışlara bak. <laughs> Evet Vektörcüm benim. Şimdi mağaradasın babacım. Yalnız bana bakma Vektör. Aşağı bak. Kameraya bak babacım. Ha şimdi mağarayadasın. Karanlıktasın. Sağa bak, sola bak. Lambayı ara bakayım babacım. Hadi. Hayır hayır öyle değil Vektör. Bak bak. Bak şimdi bak bana bak. Hayır. Hayır hayır öyle değil. Öyle değil. Kameraya bak. Heh, şimdi bak beni dinle. Kulağın bende olsun. Şimdi babacım bak. <laughs> Hayır bak derken öyle değil. Oğlum bak vücudunla dön lan. Vücudunla. Vücudunla ara şunu. Vücudunla ara. Heh, şimdi lambayı arıyorsun. Tamam çok güzel. <laughs> Harika. Ya da dur Gora'daki gibi olsun. Oğlum komple dön. Komple dön babacığım. Komple dön. Tam tur. Tam tur. <laughs> Heh, aferin sinirlendi. <laughs> Aferin spam. Tam tur. Heh. <laughs> Tamam şimdi sağa sola bakarken birden lambaya çarpıyorsun. Vektör çarp lambaya. Lambaya çarpıyorsun. Çarp. Lambaya çarp lambaya. Tam sağa sola baktın ya oğlum. Vektör lambaya çarpsana babacığım benim.
Ama yönetmen baba, lamba yok ki.
Ya ben efektle koyacağım lambayı ya. Sen sadece çarpmış gibi yapsana oğlum benim ya. Niye sen çarpmış gibi yapmıyorsun ya? Ben koyacağım efekt. Ya da dur dur. Dur bekle. Bekle dur bekle. Bekle dur ben sana vereceğim dur bekle. Bekle.
Artık tamam. <laughs> Lamban da var Spa. Bana bak bana. Şşt, Vektör. Şşt. Buraya bak buraya. Alo. Heh. Şimdi oğlum benim. Yanlışlıkla lambaya çarpacaksın, tamam mı? Sonra lamba şangır şungur sallanacak. Lambanın içinden sen ne dilersen dile yapabilecek bir cin çıkacak. Tamam mı oğlum benim?
Cinmi anam.
Hayır hayır. Mesela yani oğlum. Mesela yani. Gerçek değil lan. Şşt. Mesela yani. Ne yapıyorsun Vektör?
Çarpıldım. Ha ha ha.
Şimdi ben sana bir çarpacağım oğlum, göreceğine. Spa. Kestik. Şimdi lambayı arıyorsun. Aramaya devam et şimdi mağaranın içinde lambayı. Hı, aferin oğlum. Ara lambayı. He. Tamam. Şimdi yanlışlıkla lambayı görüyorsun ve lambaya çarpıyorsun. Tamam mı? Çarp şimdi lambaya. Lambaya çarp lambaya. Heh, yürü. <laughs> Heh.
Anam. O neymiş ki lan?
Aferin anam, o neymiş, o neymiş ki lan, sıpam benim. Şimdi lambaya çarptın. Lamba sallanıyor şimdi, tamam mı? Lambaya bak lambaya. Dön lambaya bak. Heh. Şimdi lamba sallanıyor. Foşur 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 foşur. Lambadan bir tane cin çıkıyor. Tamam, şimdi cini gördün. Tamam mı oğlum? Şimdi şaşır bakalım hadi. Vektör şaşır. Cini gör şaşır.
Ana cine bak hele hele.
Lan oğlum öyle mi şaşılır? Dön bana bir. Şşş. Ciddiyeti bozma ya Vektör. Aa cin diyeceksin. Aa cin. Dön. Ver repliğini. Ver repliğini.
Aa aa cin.
Heh, aferin tamam. <laughs> Cin biraz öne gel bakayım. Gel. Yürü. Heh. <laughs> Biraz daha gel. Tamam dur. Heh. Hafif vektöre dön bakayım. Dön hafif vektöre dön. Heh, tamam. <laughs> Açın çok güzel. <laughs> Cine bak ya. Neyse cin çıktı şimdi. Cin sana soruyor Vektör. Cin sana diyor ki hayır hayır. Cine dön. Dön cine. Dön. Heh. Şimdi cin sana soruyor. Diyor ki dile benden ne dilersen diyor. Tamam mı? Sen de şimdi ne istiyorsan söyle bakayım cine oğlum. Hadi.
Kozmo ölsün hemen lütfen.
Lan! Şşş! Bana bak bana. Vektör. Oğlum sen niye kardeşin hakkında böyle konuşuyorsun? Sen öl. Sen öl Spa. Sen öl sen.
Bana ne?
Sen niye kardeşin hakkında öyle konuşuyorsun? Bak kamerayı kapatırım ha. Vektör. Kamerayı kapatır uçarım sana buradan ha.
Tamam tamam Kozmo yaşasın artık ne yapak?
<laughs> Hele bakışa bak ya. Kestik ya, kestik ya, kestik. <laughs> Lan cin, bana dön bana. <laughs> <laughs> Cine bak. <laughs> Robo Show'un yepyeni bir bölümüyle ama çekemediğimiz bir bölümüyle sizlerle beraber olduk. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bildiriminizi açmayı unutmayın. Bir de bu tarz içeriklerde sizin de payınız olsun istiyorsanız aklınıza gelen film sahnelerini lütfen yorumlarda belirtin. Yeni bir videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Schweizer Reina Brake Wild, Glasgow Ranger Wild.